Fratellanza'dan herkese merhaba arkadaşlar. Tomb Raider'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bakın bize Jonah bu makaralı yayı vermişti. Bundan sonra oyun bitmiş demektir abi. Çok güçlendi silahlarımız. Tüfek keleşe döndü falan. on numara bir ortam var. Bakın tabancaya susturucu takabiliyoruz. Envanter olarak bayağı geliştik. Onu söyleyeyim. Şimdi şuraya gideceğiz. Makaralı yay tırmanma duvarlarına bile ok atabiliyor. Nice.
Okay, Reyes, I'm getting close to the Endurance. What do you need exactly?
Alex, we were getting worried. I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit. I can't face this boat without them.
All right, I'm on it.
Lara is heading your way. You should wait for her.
Lara!
Buradan oraya yetişir mi?
No, no, I got this. I'm heading in. Going radio silent.
Alex, what are you doing?
Yetişmedi. Nice. Nice. Bir yay parçası daha bulursak ne yapacağız peki? Ha, oraya gitmemiz gerekiyorsa bununla ne alakası var abi kutuyla, Allah'ını seveyim. Oraya direkt çıkabiliriz ki. Oh shit.
So what'd they say? What's going on up there?
Some woman busted out all the prisoners, killed anyone in her way.
Damn, seriously?
Bizi övüyorlar şu an.
Who the hell is she?
Nice. Aktı.
They think she came in with that new red.
Allah bizi övüyorlar.
She killed Vlad during the roundup.
What?
Bizi övüyorlar şu an.
She killed one of the Russians?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Not just one. She took out Dmitri and Nikolai, too.
Hey, help me out here!
O ne lan? Nasıl dodge'ladı? Kafaya eğdi. Öyle bir dodge var mı? Ne oluyor ya? Tüfek parçası da bulduk. Okey. Okey. Çok iyi.
Ne oldu? Bir şey oldu. Abi gizli mezar daha var.
All right. That should do it. What the hell are we gonna tell the enforcers?
Don't worry about it. We'll say he lost it. Jumped to his death.
But you shot him.
Details, man. They aren't ever gonna find his body.
God damn it, brother.
Ay hitbox'ına sokayım ya. Saklı mezara baktık abi. Görevden daha önemli yemin ediyorum.
This was used by scribes of the Chinese royal court. A small engraving indicates this was the possession of an imperial ambassador.
Okay, nice. Nice, let's go. Shotgun mermisi. Dolap açabiliyoruz. Açalım. Açtık. Çok iyi donanım birikti. beş yüz seksen üç abi. Çok iyi. Maşallah var. Akıyor. Umarım doğru yere doğru gidiyoruzdur. Bir eser daha bulduk.
Hmm. Singed around the edges. There's a name on the tag.
Millie.
Millie.
Onu da bulduk. Buradan da item düşecek. altı yüz on üç. Campfire'ı da bulduk. Shotgun da güncellendi abi. Hepsi güncelleniyor.
Oğlum shotgun'ı güçlendirsek mi ya? Bak şu çok mantıklı da. Ben bir şey yapacaktım. Örgü ip. Ha, bunu yap. Bir de o shotgun'a şu çok mantıklı. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir dakika, nerede o? Şunu da yaptık. on üç kaldı zaten.
This was part of the research facility. Were they sent here to investigate the storms? The power's still on. How is that possible?
Jeneratör. Uranyumla yapıyorlardır muhtemelen. Hala elektrik var.
Be a way across this water.
Daha niye ilerlemiyoruz? Ha, anladım. Koşacağız şuraya. Ananı satayım, yetişemedik. Denedik. Denedik abi.
Got to be a way across this water.
Ha, nice. Tamam ulan şunu çekeceğiz ya. Dur. Gel. Heh, gel gel gel. Çok iyi. Ne gerek kalmadı ki ya. Bir sonrakinde yapacaktık. Koş lan, koş lan. Ha.
E nereden geçeceğim? Çok yanlış gelmişiz gibi hissettim şu an. Bir dakika abi. Bura niye var ki? Ben bir şeye bakmak istiyorum. Ha, şimdi oraya çekip. Ya mal mısın abi, mal mısın? Atlayıp tutunsana oraya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ne salak bir oyun ya. Gel şuraya. Lan! Ya abi. Mekanik yani gerçekten küfür edeceğim şimdi ya. Abi bunu alacağız, tamam mı? Bunu alacağız. O ampulü onun üstüne getireceğiz. Olay o da. Şimdi şunu bir çek. Şuraya insin. Heh, bunun üstüne in. Bunu yapacağın işi. Heh, tamam abi. Şükür. Onu bot olarak kullanmayacağız yani, onu söyleyeyim. Bir şey yaramıyor çünkü. Ee, bir videoyu durdurup başlatmak zorunda kaldım.
A storage room, artifacts from an ancient tomb.
Affedersiniz.
What were they looking for?
Sandığı bulduk. Devam ediyoruz. <clears throat> Her seferinde aynı tepkiyi veriyor bu da ya. İyi lan, köşeyi döndük ha bir yandan da. Bir yandan da köşeyi döndük anasını satayım.
Her boku da cebe atıyor. Lara Croft nasıl zengin oldu? Böyle zengin oldu. Şimdi o napalmı yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. üç yüz elli istiyor. Bende iki yüz altmış üç var. Onu yapacağız ama onu yapacağız. Akıştayız ve akışta kalmaktayız. Bu arada Beşiktaş'ım Göztepe'ye yenildi. Buradan sevgiler saygılar. Allah'ım ya Rabbim ya. Fener'de Kayseri'ye üç üç. Şampiyonluğu verdiler. Lig yine bildiğimiz gibi abi. Yine şaşırtmıyor. Lig. Buradan nereye gidiliyor lan? İlla bana shotgun mermisi harcatacaksınız. Şurada bir fight çıkacak gibi de. Günlük bulduk.
The Sun Queen grows old. Soon she will choose her successor.
Yakında yerine gelecek kişiyi seçecek. Korkarım o kişi ben olacağım.
I fear it will be me.
En sevdiği rahibe şu an benim.
I am now her favorite.
Bana çok düşkün. Beni kıymetli kız olarak çağırıyor.
She dotes on me, calls me her precious first daughter.
Bir oyuncak bebek gibi beni sürekli yanında gezdiriyor. Saçımı tarıyor ve en sevdiği kıyafetleri bana giydiriyor.
Like a doll, she always keeps me close to her, brushing my hair, dressing me in her favorite clothes.
Bu durum bana son derece rahatsızlık veriyor. Bana da çok verdi şu an. Ama daha çok rahatsız eden bir şey var. Sürekli benim yüzüme bakıyor ve sanki sanki kendi yansıması görüyor.
It unsettles me beyond
Sana biraz halleniyor gibi geldi bana da. Sen bilirsin yine de. Sana biraz halleniyor gibi geldi bana.
That won't work.
Evet. Evet. Şunları kıramıyoruz. Bundan sonra ne oynayacağımız hakkında çok kararsız kaldım. Çok seçenek var. Ee, ya BioShock Infinite oynarız gibi geliyor. Bağımsız bir hikayesi olduğu için. Direkt Infinite yapabiliriz. Ee, Days Gone oynayabiliriz. Max Payne üç oynayabiliriz abi. Max Payne üç şu an çok kafama yattı mesela.
The Endurance. They're tearing it apart.
Max Payne üçü çünkü ben oynamadım. Çok merak ediyorum. bir ikiyi tabii ki hakkını verdik. Hala iki yüz doksan üç bir şey yapamıyoruz. Ya abi. Max Payne üç mesela hızlı da biter. Hızlı da biter. Hızlı biter diyorum. kırk saat oynuyormuşuz değil mi? Hitman Absolution iki üç falan yapabiliriz. Bütün Hitman'ler var. Düşüneceğim abi. Ama sanki Max Payne üç bir tık ağır basıyor şu an. Bak işte bak bak. Ya basıyorum abi, kafayı yiyeceğim. Yeter. Yeter, bit artık ya. Abi şu Tomb Raider'ın bitmesini istiyorum öncelikle. Yordu ya. Vallahi yordu. Oyunu klavyeye çok iyi adapte edememişler. Sanki bir tık konsol oyunu gibi geliyor bana. Aa, bundan sonra ne Max Payne abi? Bunun ikincisini oynayacağız. Shadow of the Tomb Raider mıydı? Rise of the Tomb Raider mıydı? Hatırlamıyorum. Onu oynayacağız. Doğru. Ne Max Payne abi? Ne BioShock'ı? Bunun ikincisini oynayacağız. Hem seri gibi olur. Doğru. Top var lan burada.
That should do it. All right, try now. This is a waste of time. How many generators is this? What the hell are they using them for? It doesn't matter. They put in the orders, we chose.
Şimdi orada bir kaynak atan var.
No questions asked.
Geri kalan nerede?
But we only shipped up all those portables last week. Are they powering fucking stadium lights? You should be quiet, brother. Don't talk like this. Keep it steady. We're bringing it up. What do you think's going on up at the palace?
Ha.
All that smoke rising over the mountain.
Bunları öldüreceğim şimdi. Bunu çeksin bir.
If there was a problem, they'd call down. But what about the radio? Nothing but static all night. Something's going on. Brother, I told you to be silent. Stop this talk.
Hold on, it's jammed. Fuck, now what? This job detail is bullshit.
Gir gir altına gir onun.
I'm not your fucking brother. I'm sick of this place. We keep salvaging all this useless shit. We're working our asses off for what? Father Matthias?
Bakayım ne yapacaklar diye bekliyorum şu an.
Fucking Sun Queen?
Bir şey kombolayabileceğimiz bir şey var mı?
How much longer do we have to keep... Wait, wait, wait. Whoa. Shit!
What the?
I didn't mean it.
What's going on down there? Everything okay?
Bak mala bak kendi.
Everything's fine.
No!
Just get this generator moving again.
Sıktılar herife lan.
Get back to work.
Çek çek. Bu okla tek yemez. Gelme lan.
Get over here! Get down here! We have an intruder!
Oy.
I'm taking fire!
Bura keleş gibi sanki.
She's still here?
O ne lan?
Where the hell'd she come from? Doesn't matter. Just get down here and take her out. You're mine!
Hı, geliyor. Gel de bir ağzına bir gel. Headshot'la alırız ya. Ha, F'le karşılık ver mi dedi?
I'm coming for you!
Nice.
Keep wasting your ammo! You waste your ammo!
Ha, erken yaptım. Neyse, herkesi lootlayarak burada mermi işini çözüyoruz. Nice be, akıyor. <clears throat> Aradan geçer misin hayatım? Geçmiyorsun. Okey. Sen bilirsin. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi şuradan tutunması lazım şuna. Tutunmuyor. Bu bombamız var mı? Var. Evet, bir boka yaramadı. <laughs> O aşağı iniyor. Biz aşağı inmeyeceğiz ki. Biz yukarı çıkacağız da. Hmm, bunun da üst katı var. Bunun da üst katı var. Bir saniye. Bunun da üst katı var. Dur bakalım. Nasıl zıplarız oraya?
Our coastal base has been attacked by unknown assailants. We suspect the
Bizi yazmışlar. Şu kapı bug'lı gibi geldi bana da. Bilmiyorum. Çünkü çıkış yapabileceğim bir şey yok. Neden olmuyor? Ne yapmalıyız? Neyi göremiyoruz? Ha, kapıyı bomba atarla patlatayım abi. Değil mi? Oldu. Oynadı. Okey. Olmuyor.
Bunu patlatalım mı diyorsun? Patlamıyor ki. Allah Allah. İnanılmaz ya. Nasıl patlatacağız abi? Mala bağladık. Oraya çıkış var. Oradan hiçbir yere çıkış yok. Üstte o var. Bunu açamıyoruz. Tırmanma duvarı gibi bir şey var mı? Hmm. Şu an çok boşa zaman harcıyoruz. Acayip boşa zaman harcıyoruz şu an. Buradan oraya kaymamız hiçbir şey etkilemez. Bura niye var mesela? Kapı geri kapandı lan. Evet abi, ben şuna bir bakıp geleyim.